Bir dizi aşkı daha gerçek oldu. Geçen hafta erken final yapan Gizli Saklı dizisinin başrol oyuncuları Sinem Ünsal'la Halit Özgür Sarı sevgili oldu.
Seni seviyorum Pamir Ulaş.
Ben de seni seviyorum Nazlı Baş.
Sinem Ünsal, Gonca Vuslateri'nin senaryosunu yazdığı Cenazemize Hoş Geldiniz filminin başrol oyuncusu oldu. Ünsal, Kubilay Aka'yla başrolünü paylaşacağı filmin okuma provası çıkışı görüntülendi.
Hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, nasıl geçti provalar?
O kadar güzel geçti ki vallahi biz çok güldük <laughs> şimdiden.
Ekiple de yeni tanıştınız sanıyoruz.
Çok eğlen. Yeni tanıştık. Evet, tanıdığım tabii e, oyuncu arkadaşlarım var. Reha abiyle daha önce çalıştık. Ee, böyle hem tanıdığım insanları, güzel insanları görmek mutlu etti. Hem zaten artık evimdeyim <laughs> yani buraya gelmeye çok alışığım. Hem çok güzel bir senaryomuz var. Ekip şahane. Çok çok güzel bir okuma provasıydı.
Ünsal, Cenazemize Hoş Geldiniz filminde hayat vereceği İrem karakterini anlattı.
Filmde evlenmek istiyormuşsunuz galiba.
<laughs> Evet, evet öyle. Tam olarak öyle. Evlenmek, huzurlu olmak istiyor. Ama alışılageldiğin dışında bir ailesi var. Ee, onları çok seviyor ama e, ki- eşinin, müstakbel eşinin ailesiyle onların arasında bir köprü kurmaya çalışan bir karakterim var. Ee, her iki tarafı da idare etmeye çalışan bir karakterim var. O yüzden ben oyuncu olarak ayrıca mutluyum. Ve çok güzel yazılmış bir karakter ve senaryonun içinde olmaktan çok mutluyum. Ben e, seyircinin böyle e, özellikle ilk e, fragmanımızı, teaserımızı görünce bile heyecanla bekleyeceği bir şey yapacağımızı düşünüyorum. Çok heyecanlıyım.
dört yıllık sevgilisi Kıvanç Kılınç'la yollarını ayıran Ünsal, dizi setinde yakınlaştığı partneri Halit Özgür Sarı'yla Belgrad'a tatile gitmişti. Ünsal yeni ilişkisiyle ilgili sorulara açık yüreklilikle yanıt verdi.
Dizi yeni bitti. Gizli saklı.
Evet. Yani Gizli Saklı yeni bitti. Ee, on gün e, önce setimiz bitti. Bir tatile gittik.
Belgrad'a mı?
Belgrad'a gittim. Ee, birazcık artık dinleneyim diye dinlendim. Enerjimi topladım. Şimdi de tekrar sete çıkmaya hazırım.
Bir de haberler çıktı. Halit Bey'le gitmişsiniz galiba yeni bir beraberlik diye.
Evet. <laughs> Teşekkür ederiz.
Aa, hayırlı olsun diyelim. Mutluluklar dileriz.
Sağ olun.
Nasıl gidiyor peki? Sette başladı.
Güzel gidiyor. Evet.
Dizi aşkı gerçeğe döndü.
Tamam. Evet. <laughs> Hadi görüşmek üzere.
Peki teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Filmde
Mutluluklar dileriz.
Çok teşekkür ederim.
evlenemediniz ya, gerçekte evlilik var mı?
<laughs> Sağ olun. Hadi kolay gelsin.
Öte yandan Kubilay Aka filmde Sinem Ünsal'ın sevgilisi Ozan'a hayat verecek. Aka, okuma provası çıkışı soruları yanıtladı.
Hayırlı.
Nasıl bir film bekliyor?
Valla bu aile sıcaklığı güzel bir film bekliyor. Aslında e, iki evlenmeye çalışan e, çocukların iki ayrı aile olarak e, birbirinden farklarını gördüğümüz ve e, çok eğlendiğimiz bir aile komedisi. Sıcak, güzel.
Kubilay Aka aynı zamanda Hazar Ergüçlü ile Sadece Arkadaşız adlı dijital dizide rol alıyor.
Bu ara işler açıldı. Hazar Ergüçlü'yle de bir proje var.
Evet, evet.
Ondan da biraz bahsedelim.
Onunla da beraber güzel bir iş yapıyoruz. yirmi bölümlük bir mini dizi, on beşer dakikadan oluşan.
İki kişi, e, genelde işte en fazla dört kişi e, kamera karşısında olduğumuz bir iş. Çok keyifli, orayı da çok seviyoruz. Güzel bir e, romantik komedi olduğunu düşünüyoruz.
Projeden projeye koşturan Kubilay Aka, giyim tarzıyla da ilgi odağı oldu.
Bu kadar çok tercih edilmenin
<laughs> Estağfurullah. Yani e, severek ben işimi yapıyorum. Çok öyle tatil biliyorsunuz senelerdir benim çok yok. O yüzden e, çalışmak, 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 çalışıyorum. Hep çalışıyorum. Güzel.
hayırlısı olsun diyelim.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Kolay gelsin herkese.
Hayırlı olsun.
Çok sağ olun.
Çok tarz olmuşsunuz bugün.
<laughs>
Üç Kız Kardeş dizisinde seyirci karşısına çıkan usta tiyatrocu Reha Özcan, Cenazemize Hoş Geldiniz filminin kadrosunda yer alıyor. Özcan, geçen aylarda çoban köpeklerinin saldırısına uğramıştı.
Nasıl bir karakterde göreceğiz sizi peki?
O, değişik bir karakterde göreceğiz. Ee, hem yaş olarak hem tavır olarak farklı bir karakter olacak. Zaten değişken rolleri oynamayı seviyorum.
Yaz nasıl geçiyor peki?
Yaz yoğun geçiyor. Hem bir taraftan tiyatro hem işte diziye ara verdik. Bir sakatlık süreci geçirmiştim.
Evet, bir köpek saldırısına uğradınız diye haberler çıktı ama nedir sakatlık, onu düzeltelim hemen.
Ya yalan dolan ya, siz abartıyorsunuz onu. <laughs> Yok. Biz e, şey e, grup olarak e, açık alana gittik Burdur'da. Ama köpeklerin alanıydı. Onlar da içgüdüsel olarak yapmaları gerekeni yaptı. Biz yapmamamız gerekeni yaptığımız için oraya gittik. Hoş olmadı yani. Bir hayvansever olarak yaptığımız da doğru değildi. Onları irite ettik. Onlar da saldırdı. Biz de kaçarken sakatlandık yani. Bu yaşta kaçarsan olacağı oluyor.
Geçmiş olsun diyeyim.
<laughs> Çok iyiyim, iyiyim, çok iyiyim.
İyisiniz şimdi.
Bomba gibi başlayacağım sezona.
Evet, dizi başlayacak. Tarih belli oldu mu?
Aa, şu anda belli değil.
Yeni sezonda neler olacak? Çok merak ediyorum.
Anlatayım diyeyim. <laughs> Yok, çok güzel. O, onun da tretmanlarını falan okudum. Çok güzel ve sürprizlerle dolu başlayacak.
Yargı dizisinin savcı deryası Şükran Ovalı da Cenazemize Hoş Geldiniz filminde kamera karşısına geçecek.
Film çok güzel. Yani çok içimize sindi hepimizin. Okul arkadaşlarımızın Gonca yazdı. Okul arkadaşım Gözde Seda var. Çok güzel bir ekip. Sinem var, geçiyor. Kubilay. Bayağı güzel bir ekip olduk. Şimdi ilk bir okuma provamızı yaptık. Herkes birbiriyle tanışmayanlar tanıştılar. Öyle.
Yaz nasıl geçti peki?
Yaz güzel geçti. Ee, geldim erken döndük biraz ama erken gitmiştim zaten. Yargı erken bitmişti. Mayıs sonunda gittim.
Evet.
Hemen geldim sonra kısa.
Yargı ne zaman başlıyor peki?
Yargı herhalde Ağustos sonuna doğru çekimler başlar ama ne zaman girer, Eylül mü, ikinci haftası mı, ilk haftası mı onu bilmiyorum.
Ünlü futbolcu Caner Erkin'le evliliğinden Mihran Ela adında bir kızı olan Ovalı, paylaştığı mutluluk pozlarıyla dikkat çekiyor.
Caner gayet iyi, antrenmanları var. Mihran gayet iyi, çok teşekkür ederim.
En son havuzda falan böyle fotoğraflar paylaştınız.
Evet, döndüğümüzde evde, havuzda fotoğraflar da paylaştık. Mihran'ın keyfi gayet yerinde, çok teşekkür ederim. Sizi de özlemişim, iyi oldu gördüğüm. İzninizle gidiyorum.
Peki, teşekkür edelim.
Peki, teşekkür ederiz.
Araba da geldi.
Hoşça kalın, sağ olun.
Sağ olun.
Cenazemize Hoş Geldiniz filminin senaryosunu yazan Gonca Vuslateri yaşadığı heyecanı paylaştı. Vuslateri, filmin ekibinde yer alan usta oyuncu Güven Hokna'yı da kapıya kadar geçirdi.
Doğacan Perkün'le beraber yazdık. Bizi Fatih Aksoy bir araya getirdi. Yani hikaye bana ait ama yazarlığımız iki kişi, yani ben ve Doğacan yazdık. Vallahi çok güzel bir kast oldu yani. Çok böyle moralli, enerjik bir okuma oldu. Ben cuma günü, yani iki gün sonra bizim setimiz başlıyor. Çok heyecanlıyız.
Sizi kamera önünde görecek miyiz? Biz onu çok merak ettik ama olacak mı?
Evet, olacağız.
Olacak.
When I'm down, you can bring me up, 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 up.